Özellikle gençlere şu çağrıda bulunmak istiyorum. Gençler, gençler, şu anda yaşadığınız bu Türkiye'deki özgürlük ortamı var ya, bu fırsat eşitliği var ya, eğer yanlışlıkla Allah korusun, Allah korusun, Cumhuriyet Halk Partisi'nde acıcık pencere açıldığında nasıl yüzyıllık hayaller hortlamaya başladıysa Allah korusun bütün hayatınızı kapatırlar. Ben bunları kuru sıkı atmıyorum. Şimdi size Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'sini göstereyim. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'si. Ne var? Çöplük faciası. Ne var? Ekmek karnesi. Ne var? İdamlar. Ne var? Temel atmama töreni. Ne var? Ahır yapılan camiler. Ne var? Bugün git, yarın öl sağlık politikaları. Ne var? Çöp dağları. Ne var? Su savaşları. Ne var? Kapatılan uçak fabrikaları. Bu CHP. Şimdi bu da AK Parti. Bu da AK Parti'nin 18 yılı. Yani sizin geleceğiniz gençler. Ne var? Teknokentler, bilişim vadileri, SİHA'lar, İHA'lar, helikopterler, Avrasyalar, Marmaraylar, tüneller, Boğaz köprüleri, havalimanları, şehir hastaneleri. Gençler, bu geçmiş karanlık geçmiş. Bu aydınlık gelecek. Bu geçmişe ağıt, bu da geleceğe umuttur. Gençler, geleceğiniz, evet, bizim için çok önemli. Bizim için sizin yaşayacağınız, dünyayla yarışacağınız Türkiye'yi kurmak bizim için en önemli görevdir. Sanmayın, Cumhuriyet Halk Partisi hangi bariyerleri kurmaya kalkarsa kalksın, o bariyerleri ortadan kaldırmak için hem enerjimiz var, hem samimiyetimiz var, hem gayretimiz var, hem de inancımız var. Onun için merak etmeyin. Bunların göz boyamasına, bunların manipülasyonlarına bakmayın. Biz sizi Allah'ın izniyle 21. yüzyılda dünyayla yarışan, 21. yüzyılda medeniyet inşa eden gençler olarak yetiştirmek için her şeyimizi seferber etmeye hazırız. Yeter ki siz dününüzü çok iyi tanıyın. Hazreti Mevlana diyor ya, dününü bilmeyenler bugününü bilemezler.